Evet, herkese merhaba. Minyatür Oyuncak Müzesi yapıyoruz. Bu bir tane odası. Bu odayı nasıl yaptığımızı anlatacağız. Bu odalar birleştiğinde birçok odadan meydana gelecek ve minyatür oyuncak müzesi ortaya çıkacak. Bu bir tane oda. Bu odanın tabanını siyah beyaz kağıtlardan yaptık. Tek tek siyah karton üzerine beyaz kartonları kesip bunları tek tek yapıştırdık. Mukavva kartonları iki tanesini birleştirerek kalınlık elde ettik. Bu şekilde ve daha sağlam oldu. Duvarlarda taş görünüm vermek için kalemle, kurşun kalemle taş desenleri verdik. Ve aralarda siyah kalem ve beyaz kalemle de bu şekilde desen yaptık. Standımızı Dakota kartondan yaptık. Beyaz Dakota karton. Üzerine de bir desen verdik. Bu evimizi kartondan yaptık. Renkli kartondan. Üzerine kalemle çizdik. Gemimiz aynı şekilde kağıttan. Direklerini kürdandan yaptık. Bulutlarımız beyaz karton ve derinlik süsü vermek için bu şekilde üst üste bulutlarımızı yapıştırdık. Burada bir tane uçağımız var. Bu uçağımızın bir özelliği var. Bunu bir sonraki videomuzda anlatacağız. Onun için bir hikayesi var. O uçağın büyük şekli de burada. Bu uçağın yapılış aşamalarını ve hikayesini anlatacağız. Burada bir tane saadımız var. Saadımızı düğmeden yaptık. Burada bayraklarımız var. Bayraklarımız için renkli kartonlar kullandık ve iple duvara astık. Burada balonumuz var. Burada bir balonumuz var. Ve burada ve burada bir balonumuz var. Bu balonlar için de renkli kartonlar kullandık. Burada bir tane gemilerde kullanılan can simidimiz var. Bunu da Dakota kartondan kestik. Üzerinde de renkli kırmızı kağıtla keserek bu şeritleri yaptık ve etrafına ip çevirdik. Burada siyah kartondan evler yaptık. Üzerinde beyaz Kalemle evler çizdik. Burada yeşilliklerimiz var. Yeşil kağıt kullandık. Yine Dakota kartondan bir tane ev yaptık. Evet, burada dağlarımızı siyah kartondan ve beyaz kartondan yaptık. Bu şekilde evlerin arkasında dağlar görüntüsü oluşturduk. Burada bir tane daha evimiz var. O evimizi de kalın Dakota kartondan yaptık. Önünde böyle ufak bir yeşillik ve su birikintisi var. Yine arkada bir tane evimiz var. Burada yine dağlarımız var. Burada renkli renkli evler var. Renkli kartonlardan yaptık. Saatimizi kartondan yaptık. İçine bir çıktı aldık. Eski bir saat görüntüsü vermeye çalıştık. Bu şekilde minyatür bir oyuncak müzesinin bir odasını yapmış olduk. Gördüğünüz gibi dışı tamamen kartondan ve bütün içindeki objeleri çok iyi yapıştırdık ki herhangi bir düşme olmasın diye. Bunları birleştirdiğimizde ortaya minyatür oyuncak müzesi çıkacak. Bu bir tane oda. Bunun yapım aşamasını YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Diğer objelerin de YouTube yapım aşamalarını zamanla paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.